Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Orhaneli ilçemizde mesafe on kilometre mesafede bulunan Kabaklar Kayası'nda mağaraları gezdireceğim. Burada prehistorik tarihinden, yani çok eski çağlardan kalma mağaralar var. En önemli mağaralar burada Merdivenli Mağara, Paralı Mağara, Halil'in İni, Güvercinlik Mağara ve bugün hedefimiz olan Hacı Tana Mağarası. Bunlar çok eski medeniyetlere ev sahipliği yapmışlar. Ee, tarihi kalıntılar mevcut. Bunları görmenizde yarar var. Şimdilik gidelim, bu mağaraları görelim. Sonunda kanalımı beğenmeye ve abone olmayı unutmayınız. Merdivenli mağara çarşağında bulunuyoruz. Çok zor bir çarşak. İki ileri, bir geri. Yine de ilerliyoruz, devam ediyoruz. Mağara hemen önümüzde kayada kaldı. Bu da tüm ihtişamıyla Kabaklar Kayası. Devam ediyoruz. Bu çarşağı aşmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Hemen önümüzde merdivenli mağara. Merdivenli mağara girişine geldik. Şu arada yirmi otuz metrelik bir merdivenle mağaraya ulaşılıyor. Mağara hemen üstte. Daha önce bu merdivenden tırmanmıştım ama şu anda pek güvenli gelmedi bana. Bakın, ahşap kısmı çürümeye başlamış.
Denemeye gerek yok. Mağara zaten defineciler tarafından yağmalanmış. Her taraf kazılmış. Daha üst tepede tepede görünüyor. Benim şu anda oraya çıkmamın bir anlamı yok. Benim asıl hedefim Hacı Tana mağarası. Burası da uçurum zaten belli. Aşağı doğru Koca Su Vadisi. Karşıda Kocaeren, Kocaeren değil de yani Duman Dağı. Ben biraz daha tırmanayım. Olmadı. Olmadı dönerim. Ki hiç de güvenli gelmedi bu merdiven bana. Şöyle aşağıda baksanız bakın. Bazı parçalar kırılmış, parçalanmış. Ee, çok riskli olur. yirmi otuz metre civarında tırmanmam gerekiyor mağaraya ulaşmak için. Asıl hedefim bu mağara olmadığı için tercihim daha yukarılarda bulunan Hacı Tana mağarasına gitmek. Şimdilik buradan ayrılıyorum. Görünmüyor. Tırmanmaya devam. Mağaraya doğru. Çok sarp bir bölge. Çarşaklar var. Böğürtlen. Yine de devam ediyorum. Şu kayalara bakın, hemen üstümde çatı gibi. Yüzlerce metre yükseklikte. Tabi burada medeniyetin izlerini de görebiliyoruz. Birçok yerde seramik parçaları benzer kalıntılar görünebiliyor. Devam. Yolu yarıladık. Hacı Tana mağarası. Geçişler, zorlu geçişleri yarıladık. Mağara şu böyle istikamette. Tırmanmaya devam. Aşağıda Koca Su. O bölgeden geldim zaten. Evet. Rafting başlangıç köprüsü. Hemen sopanın ucunda. Boncukçu Köprüsü. Ben tırmanmaya devam ediyorum. Şu bölgeden böyle geçiş yapmam gerekiyor karşıya. Ve arka tarafta mağarayı bulmaya çalışacağım. Hadi Meço. Hadi gidelim Meço.
Hacı Tana mağarasına çok az kaldı. Tırmanmaya devam ediyorum. İki buçuk saat oldu. Çok az kaldı. Ee, az sonra büyük bir ihtimal mağaraya ulaşmış olacağız. Manzarası muhteşem. Şuraya bakın yani. Karşıda Firuzköy'ü, Çatalca, Dümen, Dağ Güney. Devam. İki buçuk saat tırmanıştan sonra nihayet Hacı Tana mağarasına ulaştık. Oh. Çok zor oldu. Her zaman olduğu gibi yine zorlandım. Zor buldum mağarayı. Manzarası muhteşem. Tam uçurumda. Mağaranın büyüklüğünü görün. Özel bölmeler var. İçinde havuzlar var. Şimdi gidelim biraz da mağaranın içini inceleyelim. İçindeki yapıları, içindeki havuzları ve tarihi kalıntıları. Hacı Tana Mağarası Orhaneli ilçesi sınırlarında bulunuyor. Çok eski tarihe dayanan bir kalıntılar bulunuyor. Burada üç tane havuzdan o ibaret. Ee, şu anda iç havuz. Su var az da olsa. Yeni havuz. Onda su bol. Ve dış havuz. Fakat maalesef defineciler buralarını her yerini yağmaladıkları için e, havuz diye bir şey kalmamış. Buralarda yani her yer gördüğünüz gibi işlenmiş taşlar, seramik gibi taşlar. E, defineciler maalesef aşırı bir tahribata uğratmışlar. Şu taşlara bakın yani, desenli desenli. Yani farklı farklı dönemlerde farklı farklı medeniyetlere ev sahip yapmış bu mağara. Çok büyük bir mağara değil fakat konumundan dolayı, ulaşımı çok zor olduğundan dolayı savunması kolay. Yani dışarıdan gelen tehlikelere karşı son derece e, savunmaya müsait bir yer. O yüzden burada da uzun yıllar boyunca medeniyetler yaşamışlar. Farklı farklı medeniyetler. Evet. Hacı Tana Mağarası.